Arkadaşlar, Antalya'da biliyorsunuz turizmin başkenti. Pideci buldum. Sakarya pide diye. Öyle bir pide ki on beş T L peynirli. Bir de kıymalısı var, o da on beş T L. Şaştım kaldım. Yani orada biraz bir şeyler çektim. Çekemedim. İşin açıkçası hani başına koyacağım. Kısa video da yaptım bir tane. Kıymalısı da on beş lira dediler. Yani bunun maliyeti vesaire bu fiyatlara çıkması beni çok mutlu etti işin açıkçası. Halk da kuyrukta. Ee, şöyle altı tane var. Şöyle göstereyim. İçine koyayım. Abi bunu bak yüz lira para verdim abi. Hepsi de maşallah çok güzel. Orada bir hacı amca vardı. Ee, böyle pideleri verdi bana. yüz, e, e, yani doksan liraya arkadaşlar altı tane pide aldım. Hala gözlerime inanamıyorum. Şöyle bir dakika altını da göstereyim. Çok güzel. Bir de tadına bakalım. Bu arkadaşlara soralım. Kardeşim merhaba. Kolay gelsin. Ben YouTuber'ım da. Şurada pideci var. on beş T L'ye pide satıyor. Ee, ben deneyeceğim de tavsiye eder misiniz?
Abi abi çok güzel. Gerçekten güzel abi. Yeriz yani abi.
Ee, yani herkes meşhur şey yapıyor. Bir size sorayım dedim gitmeden. Tavsiye edersiniz değil mi? Kıymalı falan nasıl?
Kıymalı en iyisi abi.
En iyisi. Tavsiye edersiniz. Sağ ol. Çok teşekkür ederim kardeşim. Sağ ol. Allah razı olsun.
Kanal ismi ne abi?
Albatros'un Gagası'ndan kanalın ismi. Takip etmek isterseniz.
Söyle abi de.
Albatros'un Gagası'ndan. Yani Türkiye'nin hiçbir yerinde on beş T L'ye pide bulamazsın. <laughs>
Çok haklısın abi.
O yüzden e, yani birkaç kişiye de soralım, soralım dedik yani işin açıkçası.
Albat.
Albatros'un Gagası'ndan.
Abone ol. Değil mi abi?
Ha, kanalımız bu kardeşim.
Tamam. Eyvallah abi.
İzlersiniz.
İyi günler abi. İyi günler abi.
Sağ ol, çok teşekkür ederim kardeşim zaten.
Bay bay.
Burada bir Sakarya fırını varmış.
Evet.
on beş T L pide varmış.
Aynen aynen.
Doğru mu?
Doğru. Şu arada sağda.
Ee, oraya gideceğim de. Ee, tavsiye eder misin?
Et yani fiyat performans olarak ederim ama yani eti kötü.
Edersin.
Güzel değil yani.
Eti kötü değil. Kötü mü?
Bence kötü.
Peynirli, kaşarlı yenir mi?
Peynirli akar ya. Kaşarlı yok zaten. Peynirli kıymalı var.
Peynirli yenir. Yedin mi hiç?
Yedim daha önce. Yenir, peynirli yenir ama kıymalıyı tavsiye etmiyorum.
Kıymalıyı tavsiye etmiyorsun. Sana çok teşekkür ederim kardeşim. Sıradayız arkadaşlar. on beş liraya pide.
Yiyeceğiz şimdi. Şöyle göstereyim. on beş T L. Peynirlileri aldık arkadaşlar. Tanesi on beş liradan gidiyoruz. Millet sırada. Antalya Sakarya Pide Fırını. Fiyat da burada bak. Arkadaşlar orada yapamadım. Hani oturacak yer de var da. Hani ayıp olur diye falan. Hani fiyat da uygun olunca. Şöyle on beş T L'ye. Yani ben altı tane aldım da. Kıymalısı vardı. Ya hesap ediyorum. İşin içinden çıkamadım arkadaşlar. Hani dedim kıymalı hile olur da peynirde de hile olmaz. YouTuber'ım da demedim. Kendimi açık etmedim arkadaşlar. on beş liraya pide. Daha önce hacının yerindeydim biliyorsunuz. Hacının yerinde Marmaris'te bir nokta bulmuştum. Fiyatlara millet şaşırmıştı. Ben kendim de şaşırmıştım. Yoğurt on beş lira. Musakka elli lira. Ee, tas kebabı elli lira. Onu da yine şeylere koyacağım. Ee, yani videonun bir kenarına koyacağım. Onu da hani izleyebilirsiniz. Sıra da var. Vatandaş yesin abi. Bu adam nasıl yapıyor bunu? Yorumlara bekliyorum. Bilmiyorum, artık yemek videoları çok sık yapmıyorum. Çünkü insanların canı çekiyor. Yiyemeyenler oluyor. Ama kardeşim buraya kadar gelip bu pideyi de yersin be abi on beş liradan. O yüzden şöyle doya doya yiyeyim ya. Doya doya yiyeyim ben. Siz de gelin arkadaşlar, test ettim. Bu bir reklam anlaşması, sponsor anlaşması değildir. Parasını da verdim yani.
Hmm. Harika. Şimdi ben size yeri de çekeyim en iyisi. Nerede nerede? Bir görün. Böyle an anlatıyorlar ama Antalya'ya geliyorsun bulamıyorsun. Doğru mu? Bak. Ha, o göstermelik değildi bak. Daha sıcak sıcak var. Daha sıcak sıcak var. altı tane var maşallah. Şimdi arkadaşlar konuma gelelim. Konumu da size göstereyim. Arabadan çıkayım şöyle. Arkadaşlar şimdi Antalya'ya geldiniz. Marka Antalya var. Şöyle bir zoom yapayım. Antalya'nın merkezinde bulunan A V M. Şöyle göstereyim. Zaten çatısı gözüküyor. Burası bir cadde. Şöyle Doğu Garajı tarafı falan da var. Şöyle göstereyim. Hani yeri bulamayız vesaire derseniz diye ben e, biliyorsunuz e, çiğ köfteci Ali Usta var İstanbul'da. Onun yanına da gittim. Bütün herkes video yapmış ama konumu belli etmemiş, bulamıyorlar. Şöyle ana caddeye doğru gelelim arkadaşlar. Hani Marka Antalya'yı gördünüz işin açıkçası. Şöyle Antalya
Perşembe pazarda.
Muratpaşa Hakkı Tatoğlu İlkokulu var. Burayı bulduğunuz anda zaten konuma yazdığınız zaman direkt burada çıkar arkadaşlar. Oradan böyle yürüyorsunuz.
on saniye seni bekledik de benimle konuşma.
Böyle yürüyorsunuz arkadaşlar. on beş T L'ye pide yiyeceksiniz ya. Arkadaşlar. Şu Milangaz var ya arkadaşlar. Milangaz'ın oradan sıradayız arkadaşlar. on beş liraya pide yiyeceğiz şimdi. Şöyle göstereyim. Peynirlileri aldık arkadaşlar. Tanesi on beş liradan gidiyoruz. Millet sırada. Antalya Sakarya Pide Fırını.